İlk önce İsrail'in İran'a saldırması, İsrail-İran savaşı, asıl hedef Türkiye. Yaklaşık 30 yıl önce söylendi, şimdi ise gerçeğe dönüşüyor. Neden mi? Tamamını mutlaka sonuna kadar izleyiniz. İlk önce İsrail'in İran'a saldırmasından sonra bölgedeki gerilim üst düzey seviyesine çıkarken eski başbakanlardan Saadet Partisi Genel Başkanı ve Milli Görüş'ün merhum lideri Necmettin Erbakan Hoca'nın yıllar öncesinden bugünü anlattığı konuşması yeniden gündem oldu. İsrail'in İran'ı hedef alacağını vurgulayan eski başbakanlardan Saadet Partisi Genel Başkanı ve Milli Görüş'ün merhum lideri Necmettin Erbakan, asıl hedefin Türkiye olduğu uyarısını yapmıştı. Erbakan Hoca'nın yıllar önce bugünü öngördüğü o konuşmasında İsrail, İran ile tek cephe olarak çarpışabilir. Onun içinde Suriye'yi alması lazım. Suriye'yi alacak. Bütün hududumuz İsrail ile olacak. Yahudi ile hudut olacaksın. O Yahudi de İran'la savaşacak ve sana diyecek ki sen de benimle beraber ol. Bunlara kalsa bunlar İsrail ile beraber olup İran ile savaşmaya da kalkarlar. Böylece İslam alemini darmadağın ederler. İnsanlığı mahvederler. Öyle olmasa dahi arkadan hedef Türkiye'dir. Türkiye'ye hücum edecekler. Türkiye'ye Sevr'i uygulayacaklar. Güneydoğu'yu alacaklar, İsrail'e katacaklar. Ermenileri getirecekler, Pontus'u getirecekler. Ne yapacakları belli. Zaten onlar hazırlıklarını şimdiden yapıyorlar adım adım. Bütün bunların hepsi arkadan gelecek olayların hepsi bizim milli menfaatlerimize aykırı. 1400 yıllık Osmanlı Selçuklu dönemimizin tarihine aykırı. Bulunduğumuz cepheye aykırı. Biz hep mazlumlardan yana olduk. Bebek katillerini şimdiye kadar desteklemedik. Onlara maşalık yapmadık. Al şunu öldür demedi bu millet tarihi boyunca. Yaklaşık 30 yıl önce eski başbakanlardan Saadet Partisi Genel Başkanı ve Milli Görüş'ün merhum lideri Necmettin Erbakan söylemişti. Şimdi ise 30 yıl önce Erbakan'ın söylediği sözler hızlandırılmış şekilde adım adım gerçekleşmeye başlıyor, başladı da.
Dünyada yeryüzü boş değil, dış güçler var. Bir büyük İsrail kurulmak isteniyor. Bunun için de Türkiye parçalanmak isteniyor. Sevr Anlaşması bunun için ortaya konmuştur.
Aslında bütün bu planların arkasında dış mihrakların arz-ı mevudu İsrail'e bağlamak gayet. Asıl maksat Büyük İsrail'in kurulmasıdır.
Asıl maksat bütün insanlığın köle yapılmasıdır. Asıl maksat ya öleceksiniz ya teslim olacaksınız kararının uygulanmasından ibarettir. Bunun için de bu adım Afganistan'dan, Irak'tan sonra şimdi Suriye'de kalmayacak. Yine her zaman ifade ettiğimiz gibi Suudi Arabistan, Mısır ve Türkiye. Asıl hedef Türkiye'dir. Bu sebepten dolayıdır ki bir plan başlamıştır. Bu planın yürütülmesi için gereken adımlar atılmaktadır. Şimdi Suriye için yapılanlar dikkatle incelendiği zaman bizim yıllardan beri söylediğimiz bu gerçekleri o zaman efendim bunlar komplo teorisidir, bunların gerçekle alakası yoktur diye karşılamaya kalkışanların gözlerinin fal taşı gibi açılması lazım. Söylediklerimizin hepsinin nasıl gerçek olduğunu şimdi acı acı görüyoruz. İşte Irak'taki çocuğun kolu kopmuştur, evi yıkılmıştır, annesiz babasız kalmıştır. Söylediğimiz gerçeklerden dolayı ne yazık ki ve bu gerçekleri örtbas etmek isteyenlerin gafletlerinden, dalaletlerinden dolayı ne yazık ki. Çok aziz ve muhterem kardeşlerim, şimdi bütün bunlar yapılırken Suriye ne yapıyor? Suriye kendi ordusunu alarma geçirdi ama en ufak bir harekette bulunmuyor. Neden? Çünkü ne yazık ki İsrail karşısında kendisini güçsüz hissediyor.